Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere her zaman olduğu gibi P U B G Mobile Miramar haritasında güzel maçlar çıkartmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Dur abi bu bot mu amınım ya?
Aptal. Vallahi bot da olabilir. Sabit duruyordu abi tepenin eğiminde.
Araba.
Bak burası çok iyi yer. Ben bir...
Geldik.
Nerede?
Geliyor geliyorlar geliyorlar.
Ha. Ha şimdi gördüm.
Lan aşağı doluymuş ya lan.
Kaç kişi?
Şurada bir kişi baygın, bir de arabanın orada baygın.
Marked a location.
Hamdi o tek
Yoldan Mirado geçiyor.
Marked a location.
oynuyorsun. Yanlış yapıyorsun.
E gelin abi destekleyin o zaman.
Bir dakika abi.
Helal kardeşim. Hamdi'nin araba geliyor kardeş.
Araba geliyor. Çok vurdum la.
Hamdi Hamdi.
Vurdum.
Ee, ne diğeri?
Dur la arabadan.
Ben arkaya bakıyorum. Haberiniz olsun. Arkaya bakacağım.
Tamam abi.
Önümde.
Bitti mi ya burası? Ben dedim ki. Aa burada.
Hamdi'nin göremedim biliyor musun lan?
Help!
Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Ya amına koyayım ayrılmayın diye bir kere söyledim ya.
Ayrılmadık ya.
Vallahi billahi ya.
Ya bir şey yok ki.
Kanka. Hepsi önüme çıkacak birazdan.
Bir kilo amına koyayım on kişilik aşağı. Ay.
Gitme gitme Hamdi'nin. Kalabalık lan.
Helal. Ay şey var. E, arka var arka var.
Arkası var.
Burası var.
Arkası çıkıyor bana.
Ha, benim e, arka da varmış. Helal.
Bu kim?
Öldü lan Cem abi.
Aha vurdular.
Oo, San Martin yanıyor.
Bunlar iyiymiş. Bunlar çatışıyor.
Oo İrfan baba.
Ah, merhaba canım benim.
Kırmızının çatısında.
Biri yakın. Ayak.
Yakın biri var.
Al yayın bok yere kafa atmışım ya.
Help!
Hile la bu. Kesinlikle hile bu. Röntgen hilesi kullanıyor. S R M.
Candayım.
Tamam.
Help!
Canı yok Ramazan abi.
Awesome.
Helal.
Arkadaş hep bende problem oluyor anasını satayım ya. Araba mı var? Ne var orada?
La drop'ta araba var.
Drop'ta adam var.
At at. Kapalı kanka drop'u.
Kapalayın kapalayın.
Eyvah.
Helal.
La bizimki.
Marked a location.
Araç geliyor Can. Arkandan.
Silahlarını bırak. Bağışlayacağım senin canını. Silahları bırak.
Abi adamlar geliyor, kurtarsın beni, gidin be. Adamlar geliyor. Sıkmayın da kurtarsın ya.
İyi tamam.
Bana kafaya geldiler.
Tamam.
Şuradan geliyorlar. Sıkma sıkma adamlar. Sıkma oğlum.
Yok gelemezler. Sen sen fazla ilerleme.
Can Bey.
İlerleme.
Hı, pardon. Özür pardon ya. O ne lan?
Marked a location.
Şu kayaya yanlamasına vur Ramazan. Süpersin. Süper.
Çatıda la.
Marked a location.
Biliyorsunuz değil mi?
Şuraya sıktım.
Kırmızı.
Kırmızının çatıda iki kişi var.
Hangi çatı?
Abi önündeki
Tamam. Tamam, tamam.
Watch out!
ben biliyorsunuz diye info atmadım burada ha adam.
Ne diyorsun?
Vallahi. Biliyor musun?
Ramazan arkadan sıkıyorlar sanki birileri.
Evet, U M P sıktı sanki ya.
Aynen.
Ramazan istersen bu tarafa gel.
Tamam ben iyiyim moruk. Diye düşündüm de geliyorum, hadi sen öyle dedin var ya.
Ramazan.
Büyük sözü dinleyen bir insanım ben.
Aferin.
Hmm.
<laughs> Aferin.
Bir aferini hak ettin.
Neydi la o? Asım mıydı lan? Asım.
<laughs>
Kırmızı Ankara oynayayım mı? Merdivenlerden çıkarken support olsanız yeterli.
Valla support kalırım.
Ramazan. Gelip buradan oynarsan bak. Gelip buradan oynarsan savunuruz.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
Murat'tan ne yapıyor? Kaç ses var Murat?
Yerde sürünüyor sol tarafta. Bir. Bir bir. Çıktı.
Ben iki gibi gördüm.
Yok.
Helal.
Helal.
Hangar sisliyor kapıları. <laughs> Size açı vermemeye çalışıyor.
Hmm.
Akılları sırasınca. Peki bunu Mardin'li Kezir yer mi? Yemez. Urfalı. Mardin mantık nereyse.
Yok Maraşlı.
Maraşlı Kaiser yemez.
Ha. Almanya Bremen lan.
He, he, ver ver Bremen. <laughs>
Bir bir bir. <laughs>
Şurada adamlar var.
Watch out!
Sonrasına bizim arkamızda sıkan U M P'li çocuk gözükmüyor.
Gözükmedi. Onlar oraya gitmiş olabilirler.
Hangar var. Sonra biri şuradan açıktan koşuyor deli gibi.
Marked a location.
İhtiyar ben alandayım.
Can sana zahmet.
Benim konumum çok iyi.
Tamam. Bak ben hangara gidiyorum.
Beni, beni salarsan
Sen kapılara bakabilecek misin? Bak kapılara bir bak.
bakarım buradan da gördüm burada.
Helal.
Arka köşe vurdu.
Bir can basıp oynayacağım. Can basıp oynayacağım.
Bak şuraya dikkat et. Şurada adam var.
Watch out! Help!
Can.
Abi onu görmedim valla. Çukurun içindeyim. Lan elimde sistem yakalandım.
Bomba attı.
Helal lan sana.
Help!
Eyvallah.
Ne yapıyorsun lan?
Adam bomba attı ya. Ben cam basmadan oynadım.
Ha.
Ramazan bu bot bin yedi yüz bilmem ne hile değil miydi?
Bilmiyorum.
Koştum.
İhtiyar inşallah şu solumuzdaki duvarda adam yoktur lan.
Yo yo iki kişi kaldı. İkisi de orada.
Marked a location. Help!
Helal. <laughs>
<laughs>
İkisine de mi bıçak attın ayakta?
He.
Kapat sıcak.
Helal olsun be.
Kapat sıcak.
We are number one.